E şöyle, e şimdi, e yani, e lakin, e şöyle, e böyle. İsra suresi 64. İsra suresi 64. ayet şöyle. 64. Onlardan gücünün yettiğini sesinle aldatıp kötülüklere kaydır. Süvarilerinle, yayalarınla onları yaygaraya boğ. Mallarında ve evlatlarında onlara ortak ol. Onlara bol bol vaatlerde bulun. Fakat şeytan onlara bir aldanmadan başka ne vaat eder? İsra suresi 64. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile. İsra suresi 64. Onlardan gücünün yettiğini sesinle aldatıp kötülüklere kaydır. Süvarilerinle, yayalarınla onları yaygaraya boğ. Mallarında ve evlatlarında onlara ortak ol. Onlara bol bol vaatlerde bulun. Fakat şeytan onlara bir aldanmadan başka ne vaat eder? Elhamdülillah Rabbil Alemin.